Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı Elif bilmiyor. Farklı bir yerdeyiz gördüğünüz gibi.
ben
Enes Batur videolarımızın olmazsa olmazından bir tır geçti. Ben bunu montajda falan yapıyorum sanıyorsunuz artık. Ya tır ya motor falan geçiyor arkadaşlar. Bu da bizim şanssızlığımız. Ama güzel bir haber de denilebilir, kötü bir haber de denilebilir.
ama Enes Batur kötü bir haber gibi yani onu
Korona olması kötü bir haber. Ama şimdi video yorumlarda gördüm sizlerin desteğinizi. Ondan sonra Enes abim iyileşecek mi yazmış birisi. Ondan sonra Enes Batur'a çok ihtiyacımız var, iyileşecek değil mi yazmışlar. Ondan sonra gelişmelerden haber verir misin? Çocuğum, oğlum filan çok seviyor mu? Onun gibi bir şey yazmış. İlk önce gelen yorumları sizlere söyleyeyim. Çok utanıyordur şu an onlar kendisinden. Ben ismini okumadım. Okudum da şimdi burada söyleyip kendilerini rezil etmek istemiyorum. Mal yazmışlar. Ondan sonra yazmışlar ki velet.
Velet ne?
Velet çocuk. Bize sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama çocuğa benziyor ama yani çocuk gibi konuşmuyor, hareketler.
Ben çocuğum. Çocuğum evet. Bunları çekelim. Kablo var. 2 tane kulaklık var. Telefonu çok uzaklaştırmak istemiyorum. İnternet kaynağım o. İşte bana yazmış ki velet. Ona sadece şunu söylüyorum.
Bir şey diyeceğim.
Onu bile söylemek istemiyorum. Ona çok şey yani ya.
Bana yazmış ki velet dedi. Sana mı yazmışmış?
Bana. Bana velet yazmış. Ondan sonra onlar velet yazarken 3-5 izlenme geldi. Ondan sonra birisi yazdı ki bir gün helikopterle geçireceğim buradan. Göreceksiniz.
Olacak. Hep
Evet, ben haberi sonra söyleyeceğim. Alo.
Kim o? Dilenci mi?
Enes Batur, ben hemen geçeyim, videonun sonlarını onu anlatırım. Enes Batur namusun üstüne yemin ediyorum ki firar etmedim diyor. Şok edici bir haber. Bu videonun yorumuna da yazsın velet. Görelim.
Sen de ona yazsaydın ki kelet. Ay ya da
Şahin yazdı. Velet deme falan yazdı.
sen neden yazıyorsun? Sen neden yazıyorsun? Ya da bir arkadaşı
Şahin'e buradan teşekkürlerimi yolluyorum. Yani lütfen yazmayın. Ama yazarsa da bu sefer çok fena olacak. Onun yorumunu sildim. Şikayet mikayet edebilirim. Firar etmedim ben. Yemin ediyorum. Namusum üzerine yemin ediyorum.
ama çok ciddiydi.
Elif anlatsın olanları.
Çok ciddiydi.
Ben namaz kılıyordum.
Çok ciddiydi. Yani ben namaz kılmıyordum.
Üzüntülü müydü? Ağlıyor muydu?
Yani ağlamıyordu da üzüntülüydü ve çok ciddiydi. Öyleydi yani başka.
Ben
Namusum üzerine yemin ediyorum ki dedi, epey de anlattım.
başka ne dedi?
Sonrasında arkadaşlar tam yemin ediyorsun evde kalabilirsin ama yani evine de birisini getirmeyeceksin değil mi yani? Belki o korona mı değil mi bilmiyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar. Benim kulağıma şöyle bir bilgiler de gelmişti. Akşam canlı yayın açanlar da varmış. Canlı yayında söyleyenler de varmış. Bunların hepsi şeymiş, yanlış bilgiymiş. Enes Batur'u kötü göstermek için yapan 3-5 kişi, çok gıcık kaptım şu an ben onlardan.
Bir şey diyeceğim, ben konuyu anlamadım ya. Onun için Enes Batur'a hava mı atıyorlarmış canlı yayında?
Enes Batur'u kıskanan birkaç kişi, ben inanmadığımı, yani çok az inandığımı diğer videoda da söylemiş bulundum. Yani söyledim, dedim ki şey değildir bence. Ondan sonra babam da dedi bence bu gerçek değil. Çünkü çok büyük bir kanalı var. Bunu riske atıp
Galiba şöyle bir şey de diyorlar. Enes Batur sevgilisiyle şey...
onu diğer bölümde. O bence sevgilisi değil. Çikilop dediği kız. O bir şey dedi mi?
Onu söyleyebilir miyim? O bir şey demedi. O bir şey demedi. Böyle videoların, birkaç videoların göster. Enes Batur'un sineması falan göster. Ama makyaj yaparken Enes Batur'un galiba sinemaya girerken bir kızı çok güzel olmuşsun falan da diyordu.
Ama yani
Öyle bir şey diyordu. Yani çok hatırlamıyorum ama namusum üzerine yemin ederim çok ciddiydi arkadaşlar. Üzgündü.
Yani bu durumdan ben birazcık üzüldüm. Yani iftira atmışlar. Bir de şöyle yani
Ben de üzüldüm yani. Ben birazcık.
Elif Enes Batur'u çok seven birisi değil. Ben çok iyi takip ediyorum. Seviyorum. Ama yani ben inanmadım.
Ben neden seviyorum söyleyeyim mi?
Çok büyük sorumsuzluğu falan filan yazıyorlardı. Ben bunun yanlış olduğunu söylemiştim zaten diğer videoda.
Ben Enes Batur'u neden sevmiyorum söyleyeyim mi? Ve bazen küfür falan mı birazcık ediyor. Öyle
Onun için sevmeyenler yapmış. Küfür ettiği için o eskiden de böyle bir şey vardı. Kötü bir şey dediği için şey yapmış.
yani şöyle küfür söylüyor ama o sahnesini göstermiyor. Ama evet, ama yine de sevmiyorum çünkü göstermediği halde de insanların küfür etmesi kötü bir şey, hakaret etmesi kötü bir şey, o yüzden sevmiyorum Enes Batur.
Evet koyuyor. Ben seviyorum yani.
Öbürleri de aynı şey.
Sevenleri de var, sevmeyenleri de var. Ama ben şöyle düşünmüştüm videoyu kapattıktan sonra. Keşke bunu videoda da aklıma gelseydi. Enes Batur koskocaman Türkiye'nin birincisi. Yani bizim gururumuz. Yani YouTube gururumuz.
Şey mi yani o en çok para olan o kişi mi yok?
Yok, ben sonra sonra anlatırım. İşte kendi kanalını riske atmaz diye düşünmüştüm. O video kapandıktan sonra. O yüzden söyleyemedim. Yani siz bilgilendirmemi istediniz. Ben bilgilendirdim. Anlattım.
Bir şey diyeceğim.
Buradan velet ve mal yazan herkese de yani yazıklar olsun. Niye izledin o zaman diyorum. Bir de güzel yorum yapanlara da kalp attım zaten. Görüşmek üzere, bay bay.
Ben kötü like atanlara çok teşekkür ediyorum.
Ya
Bir şey diyeceğim. Bir arkadaşlar resim çıktı.
o yüzden çok çirkin. Normalde de çok çirkin de.
He he.
Elif'in bir susar mısın? Elif'in bir kanalı var. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Efe Çınar Yıldırım diye bir kanalım var. Bir de Ozi Kulübü var. Onlara da Efe Çınar Yıldırım adlı kanalı abone olup ve like atıp tüm videolarını Ozi Kulübü'ne katılırsanız sevinirim. Elif'in de bir kanalı var. Elif Yıldırım, ona abone olmayı, dislike atın.
Bir de şeyim de var. TikTok'um ama bir şey çekebildim. Yani size beğendirmeye çalışıyorum. O yüzden bir video çekebildim. Ve
Güzel olmadıklarını siliyor arkadaşlar. Lütfen Elif'e bir TikTok'ta destek olabilir miyiz? Bana da destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.
bye bye.